Başvuru şuraya tıkladığın zaman şuradan başvuru yapıyorsun, başvuru yapıyorsun. Kimi ilgileniyor istiyor, onları giriyorsun. Ondan sonra onaylatıyor. Bu bizim sayfamız. Servis başına B B B yazacağız. Yani
İnşallah geçecek.
Evet, evet. Şimdi ben de yaralanayım dedi. Diyor çantamda çalışıyorum şimdi. Sorun
Hemen şöyle size fotoğrafı göstereyim başkanım. Kaç gündür insanlar da rahatsız. Bağlar insanlar.
Yeni bir yapma niyetimiz yok. Yeni, yeni bir
Uçkuyular, Toki, liselerden direkt Dağkapı fakülteye amaç öğrencilere mahsus. Öğrenci, öğrencilerimiz geleceğimizdir.
Yani bana imkan verirse işte bu bahçelerde üretmek istiyorum. Sadece kayısı dışında bütün meyve ağaçlarını çoğaltabiliyorum. Oya ağacı, işte biber yer, lavanta, gürleşmalı yaptım. Bitki hastalıklarını ben biliyorum mesela. Çelik ağaçlarını mesela çoğalt, çınarda çoğaltmışım.
Arada sizi güldürüyorsam çok iyi.
He, ya güldürek ya, ne yapalım? Ma xevqa meder diye mi ki?
Yani işte ulaşıma gidebilmiş, sorun yaşamış.